Uçaktakiler. Hele o bıcıkla S S var bak. Bunlar YouTuber. Yemin ediyorum size var ya delik deşik ederler bak aşağı inince.
Şuraya geç şuraya.
Hepsi şeye iniyor bunların şimdi. Ne diyorlar? Nereye iniyoruz la?
Evet. E valla dayı oğlu abi zahmet. Yani sen şimdi çok güzel kafa yaşıyorsun, o yüzden atla.
Beni mi takip ediyorsunuz? Oo, ben mi atlayacağım şimdi? Tamam. Hı, tamam. Biraz daha gidelim de. Oraya atlamayayım ya. O ev ev gezmesi hiç hoşuma gitmiyor. Koca karılar gibi ya.
Atla başka.
Gün yapan karılar gibi. Aç kapıyı ört kapıyı. Aç kapıyı ört kapıyı. Sende de var ha. Şu, şuraya atlayacağım.
Bakalım. Nasıl çıkacağız burada? Deneyeceğiz. Abi nereye gidiyorsun? Korkma la. Kor korkanın çocuğu olmaz abi.
Abi ben başka yere gidiyorum. Pır, Pırsana gidiyorum ben, Pırsana. Abi bizi var ya orada yatırırlar. Ya bıcık var ya sen video mu çekiyorsun?
Abi korkanın çocuğu olmaz ha, ona göre.
Ne yapıyorsan anlamadım ki seni ben de.
Hacı abi. Yemin ederim Emin abi çekti ha.
Abi.
Beni burada gebertirler. Neyse ben buradan tüyeyim.
<laughs>
Ya abi bıcık değil Allah'ın seveyim ya.
Evet.
Bıcık değil değil. Black black. Reşo reşo. Ha ben bunu mu diyeyim sana?
Hacı abi, bıcık.
Kara demek kara. Lan dur, adam var yanımda, sesi alamıyorum.
Raşo ne? He? Ula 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 dört sekiz. Ula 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 ula. Şuraya bak, ana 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 sikeyim, bir bir tane geldi la. Hele bak la, oy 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 arkamdakilere bak. Aga kaç buradan Emin, hemen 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 kaç oğlum. Oğlum geç, burada seni mahvederler, yatırırlar, malak gibi dolaştırırlar.
Abi Emin abi video çekti Hacı abi.
Vallahi billahi geldiler. Of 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 of.
Yo yo eski meski değil valla. Dün gene atmıştı video.
Hayatta işim olmaz benim. O eskidendi kardeş.
Nasıl?
<laughs>
Hani adam öldüremiyorsunuz daha bıcık.
Olur mu adamın on tane leşi var.
E, yok gel gel gelmiyor. Vallahi mı? Ben bir tane şimdi silah bulursam burada bunları ben Allah'ına kavuştururum bunları.
Bıcık değil değil Blake Blake.
Ulan bıcık. Ulan bir arabada bulamadık be.
Kro bu anlamıyor beni vallahi anlamıyor.
Abi anlıyor da bilerek yaptı ya.
Ha ha ben biliyorum. Ha
Ya neyse işte bıcık.
Video çekir. Video çekir haberin olsun.
ha kaka bıcıktı.
Ya ne bilerek yapacağım bu.
Yoksa sen durmazsın.
Oraya yazmış bıcık diye. Öyle diyorum.
Aman tanrım. Şimdi gelirsen haritayı kurutursun.
Ben geliyorum size şimdi.
<laughs>
Aleykümselam abi. Winston Slender Blue. Al baba. Eyvallah sağ ol.
Ola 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 atıyorlar bana var ya. Nereden attıklarını da bilmiyorum ha.
Dur dur yanlışlıkla silahını attım dur. Dur dur silahı bana verin.
Kaç oğlum hemen buradan sen. Bizi burada yatırırlar malak gibi tekerlekle kalkacağız zaten.
Vallahi daha gitti o üç Vallahi o üç gitti daha verme.
Ver verme ver.
Sabahtandır M dört yüz on altı arıyorum. Kurban oldu bu. Bak sesini kapattı yayına konuşuyor. Anladın? Şimdi buna tekrar dönüp sonra.
Ha. Ben biliyorum o sesi ya, yabancı gelmiyor zaten. O yüzden.
He. He.
Ya bırak işte devlet işlerine git.
Yok kardeş ya açık sesim benim.
Buyur. Böyle.
<laughs> Ay. Ulan var ya.
Şey Hacı abi.
Tamam abi.
Abi bir tane bunun yanında avukat var.
Evet.
Orijinal avukat yani. Mesleği avukatı.
Evet.
Benle uğraşır. Bu da video yapıyor. Avukata dedim avukat bir alt dudak ver. Avukat beni engelledi daha da oynamayayım. Bir saniye benden uğraşan.
Sağ ol, hoş geldin.
La <laughs>
Abi iki tane. Yine verdim. Eyvallah.
Bir şey yok. Böyle aslında yani böyle havada tamamlar. Hadi gel gel sağ ol.
Anasını siktim. Anasını sattım. Anasını sattım. İki grubu da anasını sattım burada.
Kaç tane leşim var?
<laughs> Hey aslanım benim be. Oğlum sen bu işi biliyorsun be.
Botlarla savaşın, mücadele sağlam.
Dokuz, dokuz tane oldu.
Hacı abinin silahını aldım. Yeter. Emin abi.
Çıkmaz, çıkmaz.
Arkadaşım var mı la? E, müptezel. Botlarla savaşıyor diyor. Hele bak la.
Hiç bana yardıma gelmiyorlar bunlar.
E daim sen gitmişsin eksi yemeğe, ben ne yapayım sana?
Hiç gelmiyorlar bunlar yardıma. Böyle olmaz ki ama.
Herkes bir yana gitmiş valla. Allah Allah. Sen mi
Aga siz
Temizle yapmışsan da
yapıyorsun, biz mi yapıyoruz?
kafa yapıyorsunuz benimle. O yüzden kaçtım sizden. Vallahi billahi.
O da piston bir tane cımşit var ya Hacı abi.
Ha ha.
O geçen gün bizim ya şeye geldi, oyuna geldi. Emin abi bak burada ne var şey Hacı abi.
Ne vardı?
Geldi o ya.
Cemşit dayı.
He?
Cemşit dayı.
He he gerçeği geldi. Geldi oyunu o ben. He?
Cemşit kim la?
He he.
Aa bizim aa, şey mi?
Geldi.
O Cemşit Ağrılı mı?
Ben onunla uğraştım, o onunla. O video çekip bu video çekip. İkisi de birbirine.
He, oynadık ya onunla.
Arkadaş beni niye almadan gitti?
Ya. Ya.
Ayıptı ben bek. Olmaz ki ama böyle ya.
Ben tek, siz hepiniz.
Ben biliyorum onun ya YouTuber olduğunu, YouTuber. YouTuber olduğunu biliyorum onun da. Arkadaşım var mı lan Müptezel?
Abi Mesut seni alalım.
E?
Sen neredesin ya?
Bu da adı da Bant. Bantmış bak hele bant. Beni alın, ben şeydeyim ta şeye gittim ben. Tıtarbere. Gidiyorum yani. Bak burada drop var, drop. Adamlar drop'a geldiler. Kaç oğlum Emin, kaç. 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 Kaç oğlum kaç.
Efendim Balcık. Bıcık bıcık bıcık.
Balcık. Bıcık.
Geldim bir saniye abi, bir saniye. Bıcık bıcık diyor bize.
<laughs> Nereye gitmişler onlar? Abi can bas can. Ey bıcık bıcık.
Zaten adam kalmadı. Devam ki. Devam ki bre. Mala amine. Mesut ikili araba bulursa onu al ya. Bu- Bunlar yavaş gidiyor biraz sanki ya.
Valla böyle hoş abi ya. Bir yandan gitmiş var ya.
Şurada markete git de bir şarjör çekelim. Şarjör komp çekelim.
Efendim bıcık bıcık. Ha geliyor sana doğru.
Bıcık. Burada adam var bak bıcık. Vallahi iki üç tane adam var burada ha. Ulan ulan ulan.
Ne bıcık oğlum, ben neredeyim siz neredesiniz o?
Ulan. Ya mouse üstüme çıkıyor adam ya. Hayret bir şeysin. Kim lan bu bıcık?
Buggy al, buggy al, yakıtı bitiyor.
S S'ymiş la.
Mesut. Yoo, duymuyorsun ya.
Evet.
Abi yakıt bitiyor. Sen neyle gideceksin oradan sonra? Arkada adamlar var Poçinki'de. Çatışıyorlar.
Ben alırım sizi bıcık. Oho adam nerede oğlum?
Dur burada. Burada dur abi.
Şey S S ben de gelen bekle la. <laughs> Oki poki diyor la. Arabasına bak anasını satayım şey gibi la. Ulan arkasına te- kertenkele yapışmış arka <laughs> arabanın arkasına. Kertenkeleye bak la. Tabi anasını satayım. Para var değil mi?
Nereye gittin Em Hacı abi?
Sizde huzur var. Sizde aç aç geziyoruz anasını satayım.
Burada burada adam burada.
Bak boktan boktan elbiselerle.
Burada adam önümde.
Aa adam orada, bir tane de burada.
Ben S S'ye bindim. S S'den gidiyorum. Ha gitsene oraya. Şunların yanına git. S S. Git şunların yanına da onların yanında yardım edelim biraz. Oki toki. <laughs> Oki toki. Uçak gidiyor bak. Oradan drop atacak bize derken adam var lan.
Marked a location.
Bak burada ben kaç kişiyi geberttim bak şurada.
Marked a location.
Bak burada bak var ya. Leşlere bak anasını satayım.
Efendim efendim. Abi biz neredeyiz? Siz neredesiniz? Allah'ını seveyim.
Bak drop atmış şuraya hacı.
Help!
Hacı.
Ha ya o arkadaş.
Hacı. Drop atmış buraya hacı. Sana demiyorum ben be ya. Ötekine diyorum.
Gelme gelme gelme. Arabanın dibinde dur.
Arabasında gidene.
Arabanın dibinde dur.
Yürü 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 yürü. Çabuk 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 çabuk. Mestan dışarı çıkma. Vuralım şunu biz. Dur bekle.
Geberdi. Geberdi, geberiyordu. Az kaldı. Uç onun yanına uç. Daha yüz metre kaldı.
Kilisenin orada.
Çabuk çabuk çabuk. Neredeler?
Buradaydı burada.
Gözükmüyor.
Ya bir dur ya, bir dur ya.
Mestan yürüsene oraya.
Burada araba var var.
Benzin bitmiş la.
Araba var.
Arabanın benzini bitmiş kardeş.
Dur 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 dur.
Adamlar geldi. Ad
Hele bu arabaya binelim la. Bu daha iyi araba la. Adam var adam. Gitme gitme gitme. Beni vurduracaksın, gitme la.
Kasıyor ya. Çok kasıyor. Niye kasıyor bu kadar?
Adamlar bizi vururlar kardeş. Bekle burada bekle.
Benimki kasıyor işte. Eski model olduğu için.
Bak gel. Benim telefonum.
Nein.
Merhaba, hoş geldiniz. Bir son dakika.
Yasemin. Ay, Yasemin'miş. Yasemin, Yasemin.
Türkçe.
Selamünaleyküm. Mestan ne yatıyorsun burada hacı?
Hadi gel, sağ olun, iyi akşamlar.
Oğlum bu çok güzel araba lan. Buna binelim. Buna bineyim ben de. Ya, benim.
Patlayacak, patlayacak bu. Gel. Canı yok, canı götünde.
Oturuyor lan bu araba. <laughs>
Beni al sür al al.
Bir numara.
Al ben de iş bıraktım. Sür sen sür de.
Kan kan.
Ben, müşteri gelirse boşuna gidersin öyle.
Bekle la beni de bekle la.
Marked a location.
Drop'a git drop'a.
Watch out!
Okey toki.
Marked a location.
Toki puki.
Ya bizim şey gitti. Oki toki gitti. Oki toki. <laughs>
Nasıl vereceğiz?
Arkadan alev çıkıyor anasını satayım. Bu arabayı bana versene hacı sen ya.
Watch out!
Zaten veremiyor mu? Adamlar burada. Aa siktim hayatını.
Nerede? Başka var mı orada?
<laughs>
Ölmediyse bayılmıştır.
Ben bilmiyorum vallahi. Bir tane vardı vurdum onu ben. Yalnız adam ölmedi ha. Ayağa kalktı iki kişiler.
Sallayın ne var ne yok sallayın. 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 Sallayın ne var ne yok sallayın.
La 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 beni yaktı la, beni yakıyor la bu adamlar.
Ne var ne yok sallayın.
Bana da geldi alev, yandım la. Bir kişi daha var.
İşte gitme gitme. Gitme.
Ben gitmiyorum gitmiyorum.
Gitme. Gitme bak bomba attım bak. Ha.
Gel çıkalım bir beraber yukarı.
E sen ne işin var orada?
Gitme yok.
Oğlum yanıyorum lan.
Ben yakacağım onu.
E gel yukarı çıkalım beraber.
Okie dokie. Watch out!
Hayır.
Yok adam ölmüyor.
Ya var nerede? Dört numara.
Abi yukarıda.
Yetiş. Ha geç.
Ya ama ya.
Aha burada, çabuk çabuk yukarı gel, yukarı gelin. O varilin arkasında yatıyor.
Abi ya dört numaranın bombası çok canımı aldı ya.
Attı.
Bomba atsa da seni işlemir ya.
Aga yukarıda yatıyordu.
Hacı abi.
İşliyor işliyor abi. İşliyor abi.
Ben bomba atmadım be ya. Ne bombası? Bende bomba yok zaten.
Abi sen balkondan bomba attın ya.
Ben attım ben.
Ben bomba yok bende. Bomba atmadım ben. Hayır be. Ben balkona atmadım be. Ma- be. <laughs> Mestan attı. Adam buraya yatmış. Şerefsiz evladı ya.
İki kişi kaldı. iki kişi.
Hadi az kişi, az kişi kaldı ha. Dur la dur la dur la. Bizi de al la. Yalnız başına gidip duruyorsun anasını satayım. Gel la bıcık.
Adamlar burada. Aracı burada bak.
Bıcık üzüldüm seni öldün diye ya. Vallahi üzüldüm. Kusura bakma ya.
Ha.
<laughs> Bıcık geberttim onu bıcık.
Evet.
Hasar vermez ona. Sen işe bakar.
He yok bilirim.
Bak o o tek kişi kalan Rozhok tarafından gelecek size. Uzakta bir keskin biri deniydi çünkü o zaman. Biz orada çatışırken.
Unuttum da kızım.
Motor, motor, motor. <laughs> Ya
Victory belongs to us.
ben o motor diyeyim yok. Ne motoru?
Ne motoru adam be. <laughs>
Marked a location.
Sen motor sanıyorsun ben şey çok iyi görüyorum. Ultra aşırı H D oynuyorum. Hacı ben.